Yıl, siyah, beyaz, doktor, kırmızı, baş, kalp, anı, hediye, isim, hikaye, yaşlı, fakir, cevap, soru, yararlı, ihtiyaç, sonbahar, ev, kelime, cümle, okul, öğretmen, öğrenci, özlem, nehir, görev, esir, doğa, yemek, büyük, küçük, ilan, pis, zıt anlam, akşam, hafif, önce, üstünde, düz, dışında, hayır, gülmek, soru, yüksek, çok, var, çalışkan, iyi, yaşlı,
Sene, kara, ak, hekim, al, kafa, yürek, hatıra, armağan, ad, öykü, ihtiyar, yoksul, yanıt, sual, faydalı, gereksinim, yüz, konut, sözcük, tümce, mektep, muallim, talebe, hasret, ırmak, vazife, tutsak, tabiat, aş, iri, ufak, duyuru, kirli, sabah, ağır, sonra, altında, eğri, içinde, evet, ağlamak, cevap, alçak, az, yok, tembel, kötü, genç, siyah, çirkin, kuru,
beyaz, güzel, ıslak, dost,
düşman, barış, cesur,
savaş, korkak, zengin,
fakir, sıvı, doğru, tatlı, cömert, çıkış, tüketici, verici.
katı, yanlış, acı, cimri, giriş, üretici, alıcı.